Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle indirimden yaptığım alışverişi paylaşacağım. Aynı zamanda da markalardan birkaç ürün geldi. Bu ürünleri size göstereceğim. Kullanıp denediğim ürünler hakkında da yorumlarımı paylaşacağım. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi hemen hiç uzatmadan her zamanki gibi alışveriş sepetimi şöyle size gösteriyorum. İlk olarak kendi aldığım ürünlerden başlayacağım. Daha sonra da markalardan gelenlere geçeceğiz. Hemen başlıyoruz. İlk olarak şunu düşündüm yalnız, hemen gösterecektim ama bir önceki vlogta aldığım Yves Rocher ürünlerini size göstermiştim. Oradan merak ettiğiniz ürünler oldu. Yani yorumlarımı merak ettiniz. Ben de hazır denemişken ilk olarak o ürünlerle başlamak istiyorum. Vlogta da göstermiştim size. Böyle bir şampuan almıştım. Yağlı saçlar için arındırıcı bir şampuandı. Ben doksan liraya almıştım. Şu an baya böyle Yves Rocher'de iyi bir indirim var. Bazı ürünlerde yüzde elli, yüzde otuz. Herhalde bu da bir yetmiş liralara iniyor. Ben şu kadar kullandım ve e, çok fazla beğenmedim açıkçası. İlk olarak da bundan başlamak istedim. Zaten şunu söyleyeyim. Hani ben böyle saçım çok yağlı olduğu için ve her gün yıkadığım için saçımı böyle iki üç gün kullanamayacağımı biliyorum herhangi bir şampuanla. Ama bu şampuanı kullandığımda gün içinde de hani yani fena değil, kötü değil ama Revolution ya da Restorex kadar da bana iyi gelmedi açıkçası. O yüzden ben bundan sonra e, saçıma bakım için yağ sürdüğümde arındırmak için ilk şampuan olarak bunu kullanacağım. Hani birkaç kez şampuanlıyoruz ya, e, o aşamada kullanmayı düşünüyorum. E, maalesef çok fazla beğenmedim ama hani hakikaten kötü bir şampuan da değildi. Sadece benim böyle tam e, istediğim gibi bir görüntü vermedi saçlarıma. Bunu bir paylaşmak istedim. Bunun dışında da o gün e, şeyi göstermiştim size. Böyle bir saç peelingi almıştım. Bunun normal fiyatı e, yanlış hatırlamıyorsam yüz yetmiş liraydı. Şu an yine indirimde, yine yanlış görmediysem yüz otuza iniyor. Ben bunu çok beğendim. iki ya da üç kez kullanma fırsatım oldu herhalde. Böyle iri iri, yani çok iri değil ama tanecikler var içerisinde ve çok güzel bir şekilde böyle saç derinizin nefes aldığını, hava aldığını hissediyorsunuz. Saçı böyle katır kutur da etmiyor. Gerçi kremliyorum, hani normal rutinimi uyguluyorum ama yine de ben çok beğendim. Yani kesinlikle bittikçe de alabileceğim bir ürün oldu. Ben gerçekten çok sevdim. Bu da detoks etkili saç peelingi olarak geçiyor. Bunu kesinlikle deneyebilirsiniz. Hani şampuanı beğenmedim, doğru söyleyeyim. Yani beğenmedim derken bir daha almam ama bunu kesinlikle alırım. Çok sevdim. Evet, bu iki ürün dışında da size şöyle makyaj temizleme yağını göstermiştim vlogta. Bunu da böyle her gün kullanıyorum. Bayağı bereketli olduğunu düşünüyorum bu arada. Sadece bir fıs bile yeterli oluyor makyajınızı çıkarmak için. Ben çok beğendim. Kokusu hariç tabii ki. Bunu yüz otuz liradan almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Ya yüz yirmi liraydı ya yüz otuz liraydı. Şu an hatırlayamadım ama e, yine indirimde, yine bu civarlarda alabilirsiniz. Aşırı beğendim, öyle söyleyeyim. Sephora'nın balmını kullanıyordum. Yeni gelmişti o da, belki hatırlarsınız, söylemiştim. Ben onu beğenemedim maalesef ki. Çok ağır bir yapısı var.
E, kolayca böyle süte dönüşmüyor, hemen temizleyemiyorsunuz ama bu çok iyi. Sadece kokusu gerçekten çok kötü, aşırı kötü. Ama böyle hemen e, koklamadan halletmeye çalışıyorum. Onun dışında hakikaten çok beğendim. Hem çok güzel temizlediğini düşünüyorum, hem sivilce vesaire yapmadı. Erken olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Çünkü belli ediyor bu tarz şeyler. Hemen sivilce yapıyor bende. E, o yüzden çok beğendim. Ayrıca böyle göz yakma durumu da olmadı. O gün şey demiştim size, biraz gözlerim sulandı gibi geldi demiştim. O, o da benden kaynaklıydı muhtemelen. Bir daha onu da yaşamadım. Çok beğendim. Hakikaten çok beğendim. Ona da bakabilirsiniz. Bunun dışında bir tane daha Yves Rocher'den bir ürün aldım. Bunu da iki ya da üç gün önce aldım. İndirim mesajı gelince tekrar bir yararlanmak istedim. Merak ettiğim bir ürün vardı. Sizin de aslında denememi istediğiniz ve karşılaştırmamı istediğiniz bir üründü. O yüzden aldım. Yves Rocher'in bu saç sirkesini aldım. Karşılaştıracağımız ürünü de hemen buraya getirdim. Bu videoda bunu da yorumlamış olayım. İlk olarak bunun fiyatı ne kadardı normal fiyatı? Ben indirimli olarak yüz otuza aldım ama yüz altmış falandı galiba. dört yüz mililitrelik bir ürün. Eyüp Sabri Tuncer de beş yüz mililitrelik bir frambuazlı saç toniği. Şimdi ben bunu artık yani yorumlayabilirim diye düşünüyorum gönül rahatlığıyla. İlk yorumlarımda da söylemiştim. Çok abartılacak kadar açıkçası iyi olduğunu düşünmüyorum. Saçta kokusunun kalıcı olduğunu benim saçımda yani kesinlikle düşünmüyorum. Onun dışında da evet saçı yumuşatıyor ama saçın görüntüsünde böyle muhteşem bir parlaklık ya da işte elektriği alma gibi bir durumu bence olmuyor. Yani benim saçımda olmadı. Hani kullanıyor muyum? Kullanıyorum ama bir daha alır mıyım? Almam, doğruyu söylemek gerekirse. Siz de bu iki ürünü karşılaştırmamı istiyordunuz. Ben dediğim gibi iki, evet evet iki gün oldu. İki gündür deniyorum. Bugün de size göstermek için açıkçası tekrar bunu kullandım. Çok beğendim. Bazen şey diyenleriniz oluyor. Hani fiyatı yüksek ürünü beğeniyorsun falan. Hani tek tük de olsa da. Arkadaşlar iyiye iyi, kötüye kötü. Şampuan kötüydü. Ee, bu gerçekten bence çok iyi. Ben öyle düşünüyorum. Koku olarak yorumlamaya başlayayım. Seven de olabilir, sevmeyen de olabilir tabii ki iki tarafı da. Bunun kokusu daha yoğun bir koku ve e, tabii ki bazı kişilere ağır gelebilir ama ben çok beğendim. Sakız gibi gayet güzel bir koku. Benim saçımda kalıcılığı çok fazla oldu koku olarak. Ama en büyük farkı ben şöyle açıkçası anladım. Şimdi ikisini de kullandığımda evet duşta bile saçta yumuşaklık veriyor. Bu çok net. Ama duştan çıktıktan sonra bu ürünün öyle bir parlaklık verdiği ya da işte saça bir yatıştırma, hani elektriklenmesini alma durumu olmadığını zaten daha önce de söylemiştim. Bunda da e, vaat ettiği her şeyi verdiğini açıkçası düşünüyorum. Şöyle bir e, saçıma bakarsak bilmiyorum yani size buradan tam olarak görünüyor mu ama elektrik yok. Yok yani bu üründeki kadar kesinlikle değil. Ve parlaklık var saçta. Ve koku var. Koku kalıcı. Gerçekten kalıcı. Yani bayağı uzun saatlere kadar hafif hafif o kokuyu alıyorum.
Ben bu ürünü daha fazla beğendim. Hatta yani bittikçe de dediğim gibi alabileceğim bir ürün oldu. Evet, fiyat farkı var. Yarı yarıya gibi şu an. Herhalde bu bir elli altı liraya falan satılıyor. Hani bu üründense ben bu ürünü tercih ederim. Bundan sonra da açıkçası bunu kullanmaya e, devam edeceğim. Çünkü hakikaten beğendim. E, Eyüp Sabri Tuncer'de de hani benim için iyi olan e, özelliğini söyleyeyim. Maşa yaptığımda mesela saçıma çok daha iyi tuttuğunu gördüm saçımın. Öyle bir şey fark ettim. Biraz daha saçı böyle sertleştiriyor gibi geliyor bana bu ürün. Hani evet yumuşatıyor tararken ama kuru bir görüntü veriyor gibi. Hani o zaman da sizinle paylaşmıştım ya, saç uçları böyle şey şey duruyordu. Bu üründe yok. Hani saçımı yeni kestirdim ama o zaman da saçım sağlıksız değildi. O üründe farklı duruyor saç. Ben tekrar söyleyeyim, bunu çok beğendim. Hemen bunu da kenara koyuyorum. Diğer alışverişlerime geçiyorum. Merak ediyorsanız şu an indirim var. Zam gelmeden önceki muhtemelen son indirim, kaçırmayın derim yani. Vücut sivilceleri için öneri istemiştim. Çoğu kişi bana Maruderm'i önerdi. Hemen tabii ki sizi dinledim. Gittim aldım. yüz altmış liraydı ama ikincisi bir lira kampanyasından aldım. Çok çok iyi geldi. Ee, ikisi de dört yüz mililitrelik bir yüz temizleme jeli. Normal yağlı ciltler için. Ee, yüzde henüz denemedim ama onun için de denemek istiyorum. Vücut sivilceleri için de iki ya da üç gündür kullanıyorum. Hakikaten şuramda daha iyi bir şey gördüm. Bilmiyorum psikolojik mi ama inmeye başladı. Şu an tabii ki size gösteremiyorum ama bir sonraki videoda daha böyle bir açık giyinirim, görürsünüz. Bilmiyorum, bana bir fark var gibi geldi. Ben yorumlarda genelde şey gördüm. Herkes böyle çok fazla köpürmediğinden bahsetmiş vücut için kullanıldığında. Vallahi lifle ben o kadar güzel köpürttüm ki duş jeli olarak da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben çok sevdim. Eğer böyle faydasını görmeye devam edersem de bundan devam ederim. Fiyat olarak da bence çok uygun. Sizin de böyle bir probleminiz varsa kesinlikle bakabilirsiniz. Sizin önerinizle almıştım zaten. Bunun dışında bir tane e, Rossmann'dan Sanozon markasının şöyle bir bronzlaştırıcı mendilini aldım. Bunu da birlikte deneriz diye düşünüyorum. Bir vlog vesaire bir şey olursa hani birlikte deneyelim. yedi liraya aldım denemek için. Yüz, boyun, dekolte bölgesi ve bacaklara kolayca uygulanabilir. Kullanmadan önce peeling işlemi yapılması önerilir diyor. Tamamen emilimini bekleyin. Bronzlaşma işlemi iki üç saat sonra tamamlanır diyor. E, kıyafetlerinizle temas ettirmeyin diyor. Bunu dikkatli deneriz. Şöyle göstereyim. yedi liraydı. Bakalım nasıl çıkacak. Şöyle yine Rossmann'dan bir e, peeling efektli masaj eldiveni aldım. Şöyle göstereyim. on iki liraydı. Fiyatı gayet iyiydi. Şöyle bir açıp bakalım mı? Yani bence güzel. Fena değil. Şöyle. Şöyle bir bakayım Rossmann'dan başka ne aldım? Her şeyi de Rossmann'dan aldım sayılır gerçi.
Şunu göstereyim. E, şu ara vücut bakımına bayağı sarmış durumdayım. Zaten söylemiştim size. Vücut kremi bitirmekten artık aman Allah'ım çok çabuk bitiriyorum. Sürekli de böyle bir bakım, bir şey yapıyorum. Niye bilmiyorum. Hoşuma gidiyor. E, daha önce aktüel ürün olarak gelen bir peelingi kullanıyordum. Onu bitirdim. Haftaya sanırım yine Enci markasının Rebul'un peelingleri geliyor. Yine alırız onlardan. Fiyat uygun. Ama indirimdeyken şu Urban Care'in bu mono yağlı peelingini denemek istedim. Ee, indirimli fiyatı elli liraydı. iki yüz elli mililitrelik bir ürün. Bu peelingler biraz çabuk bitiyor ya da ben fazla kullanıyorum büyük ihtimalle. Şöyle bir kokusuna ve yapısına bakalım. Açabilirsem şayet. Kokusu güzel. Şöyle güzel gibi görünüyor. Kullandıkça yine yorumlarımı paylaşırım sizinle. E, bunu size daha önce gösterdim mi bilmiyorum ama Instagram'da sanırım konuşmuştuk. Burada hiç gösterdiğimi hatırlamıyorum. Spor için böyle çantama atmalık Isana'nın bu e, mendil deodorantını alıyordum. Bunun içerisinde on iki tane var. yirmi liraydı. Kokusu çok güzel değil doğruyu söylemek gerekirse ama teri çok güzel alıyor ve kötü kokutmuyor. Öyle söyleyeyim. Yani gayet güzel bir ıs- şey deodorant mendil. Şöyle teker teker böyle çantanıza atmalık güzel bir olay bence. Yani benim hoşuma gitti. Ama dün müydü, ondan önceki gün müydü bilmiyorum, hatırlamıyorum. Şunu gördüm yine Rossmann'da. Deep Fresh markasının deodorant ıslak mendili. Erkekler için olanı üç liraydı yanlış görmediysem. Kadınlar için olanı da on beş liraydı. Bundan da bir denemek istedim. Bunun içerisinde kaç tane var? yirmi tane var. Yine aynı şekilde hani bu tekli paket değil de böyle ıslak mendil paketi gibi ama bu da bana güzel geldi. Bunu da bir deneyeceğim. Eğer güzelse muhtemelen buna devam ederim. Çünkü bunun kokusu daha güzel geldi. Ama genel olarak hani bu ürün de gayet güzel. Bu da aklınızda bulunsun. Ben severek vallahi kullanıyorum. Bu ikinci paketim benim. Ee, yine Rossmann'dan şöyle kullandığım için paketini ters koymuşum. Şöyle size göstereceğim. New markasının tırnak nemlendiricisini almıştım. Bunun etiket fiyatı otuz beş lira falandı ama kasada yirmi yedi liraya geldi. Aloe veralı bir tırnak nemlendiricisi. Ben valla aldığım günden beri kullanıyorum. Çok beğendim. Kokusu aloe vera asla değil, mentol. Direkt böyle cayır cayır mentol kokuyor. Vicks kokuyor yani <laughs> öyle söyleyeyim. Ama hani kullandığınızda böyle yıkama gerektirmeyen, tırnağınızı güzel nemlendiren bir ürün ve dediğim gibi yıkamanıza hiç gerek yok. Tırnaklarınıza yediriyorsunuz. Aynı şekilde işinize gücünüze devam ediyorsunuz. O yüzden mesela hiç üşenmiyorum bunu kullanmak için. Her gün ama her gün kullanıyorum. Neme de ihtiyaç var çünkü tırnaklar için. Ve çok beğendim. E, aklınızda bulunsun. Şöyle çok tatlı bir yeşil aloe veralı bir tırnak nemlendiricisi. İlk böyle bir garip gelmişti. Hani tırnak nemlendiricisi ne yani diye düşünmüştüm ama çok hoşuma gitti. Bir tane de Listerine'in neyini aldım? Bakayım, Total Care ağız suyunu aldım. Normalde mavi olanını kullanıyordum. Bu sefer bunu deneyeyim dedim. E, bunu yanlış hatırlamıyorsam otuz dört liraya aldım ama şey vardı. Listerine'le duş jeli kampanyası falan vardı. Onlar çok daha uyguna geliyordu aslında. Ben bunu merak ettiğim için aldım. Bir ürün daha göstereceğim Rossmann'dan size. Fırçaları temizlemek için normalde Hacı Şakir kullanıyoruz ya. Şakasız Hacı Şakirler kırk beş lira. Vallahi hiç içimden gelmedi almak, doğruyu söylemek gerekirse. Şöyle on liraya bir şey buldum. Ee, Sabun buldum. Bitkisel bazlı bebek sabunu. Dedim ki bebeklere e, iyi geliyorsa, yani bebek hani daha böyle içeriği iyidir diye düşündüm. Fırçalara da daha iyi olur diye düşündüm. Bilmiyorum doğru bir mantık mı ama bir bunu deneyeceğim. Olmazsa zaten Hacı Şakir alırım ama yuh dedim ya. Hakikaten yani çok. Gerçekten çok. Hani dört tane var içinde ama yani Hacı Şakir ya Allah aşkına. Neyse şöyle bir bebek şampuanı aldım. Aloe vera özü ve organik shea yağı ile zenginleştirilmiştir diyor. Bakalım. Bir bakayım şöyle. Bence yıkanır ya, ne olacak? Yani kokusu da fena değil gibi. Bakalım olmazsa alacağız Hacı Şakir. Yapacak bir şey yok. O anlık bir cimriliğime gelmişti. Yapacak bir şey yok. Ve son olarak New markasının şöyle jel eyelinerları gelmiş. Eyelinerları mı gelmiş? Hayır, jel glitterları gelmiş. Pardon. Bunun için şunu söyleyeceğim. Normalde e, böyle Instagram'da gördüm. Eve'lerde satılıyor zannettim sadece. Rossmann'da kasa önünde gördüm. Şaşırdım. E, Rossmann'da gördüğümde yirmi sekiz liraydı fiyatı. Dedim ki Eve'de daha uygundur bu. Hani ilk orada gördüğüm için öyle bir mantık kurdum. Eve'e gittim, otuz beş liraydı. Aklınızda bulunsun, Rossmann'da çok daha uygun fiyatı. Yani çok daha dediğim de uygun yani şimdi. Bir tık daha uygun. Ben şöyle mavisini aldım. Nasıl çıkacağını bilmediğim için. E, bu ürünleri de bu arada gösterdiğim ürünleri, şimdi göstereceklerimi de e, yarın ya da diğer gün mutlaka hemen deneyeceğiz. O yüzden çok böyle hani deneyip size göstermek istemiyorum. Çok uzamasın video ki farklı videoda deneyelim. Yani sadece makyaj yapalım. Ama şöyle bir bakmak istiyorum. Bayağı bir rengi var. Yeşili var, turuncusu var, moru var, pembesi var. Umarım güzeldir. Bu arada saç için, yüz için ve makyajınız için uygun olduğu yazıyor. Saç için nasıl olacak bilmiyorum da. Ay şöyle bir şey. Bu saçta nasıl olur? Öyle bir kokulu falan bir ürün değil ama değişik bir e, ürüne benziyor. Bunu hemen deneyelim. Gratis'ten şöyle iki alışverişim oldu. Her zaman tabii ki yedeklediğim Like'ın bu asansörlü kaş kalemi. Bunu yanlış hatırlamıyorsam on dokuz liraya aldım. Daha önce videoda denediğimiz ve kışın kullandığım Flormar'ın bu Eye Puff Concealer'ını aldım. elli üç liraya aldım sanırım. İyi bir fiyattan aldım bence. sıfır iki Light rengini kullanıyorum ben. E, bugün de kullandım. Daha böyle ince concealer istedim. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Yine çok memnun kaldım. Bundan sonra muhtemelen alacağım. Hani böyle ince, çok kapatacak bir şeyiniz yoksa, morluğunuz yoksa bence memnun kalırsınız diye düşünüyorum. Özellikle yaz için çok uygun geliyor bana. Şöyle tekrar göstereyim size. Benim hoşuma gidiyor yani bu concealer. Buna bakabilirsiniz. Migros'tan Nivell'in şöyle bir rimelini aldım. E, Watsons'ta dün e, yüz liraya gördüm fiyatını. E, Migros'tan yirmi beş liraya aldım. Bunu paylaştığımda kötü yorumlar geldi. Kirpik döküyormuş <laughs> galiba. E, pek memnun kalınılmamış, akıyormuş. Biz de deneyeceğiz. Bakalım yorumlarımı yaparım ben de. Güya hani e, bakım yapan bir rimel aslında. İçerisinde argan yağı var, tatlı badem yağı var, avokado var, keratin var, makadamya var.
Var da var ama yorumları çok iyi gelmedi. Biz de deneriz videoda, bakarız akma yapıyor mu nasıl diye. Eve'de bayağı yani yanlış hatırlamıyorsam tüm ürünlerde güzel bir indirim vardı ama Real Technique ürünlerinde özellikle çok güzel bir indirim vardı. Ben geçen Gratis'te seksen liraya alacaktım. Dedim ki alma ya, hani Görkito süngerden devam ederim diye düşündüm. Sünger ihtiyacım vardı. Normalde de Görkito süngeri çok seviyorum ben. O da seksen liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Dedim onu alırım. Hani daha önce denemedim. Sonra ertesi gün Eve Shop'a girdim. elli beş liraya inmiş. Zaten size sordum. İki sünger arasında kalmıştım. Ben böyle anti mikrobiyal olanını aldım. Bence gayet iyi. Şu an çünkü Görkito süngerler falan seksen lira. O yüzden bunu aldım. Bunu da deneyeceğiz. Bunu da merak edenleriniz oldu. Bence iyidir diye düşünüyorum ama sanırım biraz fazla ürün emiyormuş. Test ederiz, bakarız. E, fiyat bana iyi geldi. Bir de şöyle niye aldığımı bilmediğim bir ağız spreyi aldım Eve Shop'tan. Bu da indirimdeydi. otuz yedi liraydı. Bunu da şöyle göstereyim. Daha denemedim. Deneyince yine yorumlarımı paylaşırım eğer böyle bir ihtiyacınız varsa. Bakıyorum başka ne aldım diye ama sanırım benim alışverişlerim bitti. Şimdi markalardan gelenlere geçelim. İlk olarak Beauty Korea'dan çok güzel yine iki ürün geldi. Ben biliyorsunuz ki Foodaholic güneş kremini çok seviyorum ve bitmek üzere. Stokları yenilendi mi bilmiyorum ama dün yoktu diye hatırlıyorum. Yenilenir yenilenmez kesinlikle bir tane alacağım yani. Devam edeceğim o ürünü kullanmaya çünkü çok sevdiğim bir güneş kremi oldu. Yine aynı markadan bu sefer Tenzero'nun bir güneş kremi geldi ve şöyle kolajenli bir krem, nemlendirici krem geldi. Güneş kremini henüz denemedim. Elimdeki krem bitmediği için. Hard lif içeren, yapışkan his bırakmayan, <laughs> okuyorum, yatıştırıcı S P F elli dengeleyici güneş kremi. Ee, zannediyorum ki yine böyle tüm ciltlere uygun bir güneş kremi. Yine beyazlık bırakmayan bir güneş kremi, hafif yapılı bir güneş kremi diyebiliyorum. Birlikte bunu deneyeceğiz. Ben Foodholic'ten çok memnun kaldığım için yine çok umutluyum doğruyu söylemek gerekirse. Şu anda da Foodaholic var. Ya asla makyajınızın yapısını, güzelliğini bozmayan çok güzel bir makyaj bazı. Koruyuculuğu da bence gayet güzel. Hani belki sahilde ya da işte ne bileyim yani denize girerken belki çok hani koruyuculuk sağlayamayabilir. O zaman böyle daha güvendiğim bir güneş kremi kullanabilirim ama günlük e, hayatta kesinlikle kullanımı çok rahat, çok güzel bir güneş kremi. Bunun da öyle olacağını düşünüyorum. Deneyince tabii ki yorumlayacağım. Bunu bir göstermek istedim size. Özelliklerine bakarsınız. Ben ekledim zannediyorum ki cilt bakım koleksiyonuma. Kolajen içeren yoğun nemlendirici yaşlanma karşıtı ampul krem olarak geçiyor. Cam bir kavanozda. Şöyle göstereceğim size. Bunu benim arkadaşım da kullanıyormuş. Hatta Büşra'cığım beni izler. Çok beğeniyormuş bunu. Ben şunu söyleyeceğim. Bu benim için bayağı ağır bir nemlendirici. Özellikle boyun bölgesi için bundan sonra kullanmaya devam edeceğim. Çok iyi geleceğini düşünüyorum. Ciltte denediğimde tabii ki yağlı ciltli olarak bana ağır geldi ama kuru ciltlerin çok seveceğini düşünüyorum. Yani ürün olarak da bayağı bereketli görünüyor. Şöyle göstereyim. Ben şöyle üstünden falan kullanmaya başladım. E, kuru ciltler çok sever. Yağlı ciltlere ağır gelebilir. Bu da aklınızda bulunsun. Yine Koleksiyonuma koydum. Özelliklerine bakabilirsiniz. Genelde güzel yorumlar var ikisiyle alakalı. Çok tatlı bir paketlemesi olan, çok güzel ürünleri olan bir markadan çok tatlı bir paket aldım. Instagram'dan zaten sizinle paylaşmıştım. Beije markasının biliyorsunuz böyle organik petler satan, menstrüel ürünler satan bir marka. Kapınıza kadar geliyor. Kendi paketinizi oluşturuyorsunuz. O kadar beğendim ki size anlatamam. E, zannediyorum ki bu bir başlangıç paketi. Yani siz de sipariş ettiğinizde size de aynı tatlılıkta bir paket gelecek. Böyle içerisinden güzel böyle bir çay çıkıyor. Çay tarifi çıkıyor. Şuraya koymuşum, göstereyim. Çok tatlı bir paket yani. Ee, hakikaten çok hoşuma gitti. Şöyle stickerlar çıkıyor. Çay tarifi yine aynı şekilde çıkıyor. Pedleriniz de yine bu şekilde gönderiliyor. Organik, böyle sağlığa zararsız, beyazlatılma kullanılmamış ya da işte e, nasıl diyeyim zararlı kimyasallar kullanılmamış ürünler kullanmak istiyorsanız regl döneminizde kesinlikle güvenle alabilirsiniz. Kendi paketinizi kendiniz e, yapabiliyorsunuz. Bu da çok güzel. Ben sitelerini bırakacağım. E, detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. The New Lab'den bir kutu gelmişti. Hemen bunu da açalım. Burada bir ürünü denedim ve çok beğendim. İlk olarak size onu mu göstereyim? Hayır. İlk olarak size onu göstermeyeyim. Şöyle bir ürünleri göstereyim. Neler gelmiş onu paylaşayım. En son ondan bahsedeceğim. Daha sonra da bu ürünleri denedikten sonra tabii ki yorumlarımı paylaşacağım. E, bu e, canlandırıcı cilt tonu eşitleyici bir tonik, glikolik asitli, A H B H'lı, gül suyu e, içeren gözenek görünümünün azaltılmasına ve sebum salgısının dengelenmesine yardımcı olan bir tonik geldi. Şöyle iki tane, bunları da bu arada deneyeceğim. Merak ettiğim ürünler. İki tane şöyle deneme boy sanırım. Akne karşıtı sebum kontrol arındırıcı yine bir tonik. İçerisinde niasinamid var, salisilik asit var, aloe vera var. Ve yine aynı şekilde salisilik asitli, niasinamitli bir sebum kontrolü sağlayan akne karşıtı yüz temizleyici var. Özellikle bunu çok merak ettim. Şu ikisini denedikten sonra yorumlarımı paylaşacağım. Şimdi denediğim ve çok beğendiğim bir ürüne geçiyorum. Ee, The New Lab'in güneş kremi. Bunu e, bir sonraki videoda bunu deneyelim diye düşünüyorum. Çok beğendim. Akne karşıtı, leke karşıtı bir ürün diyebiliyorum. Evet, akne ve leke önleyici güneş kremi elli S P F'lik. Şöyle size şimdilik şöyle gösteriyorum sadece paketini. elli mililitrelik bir ürün. Şöyle bir paketlemesi var. Bir sonraki videoda deneyelim. Çok beğendim. Ee, yağlı ve karma ciltler nemlendirici kullanmazsa yine çok memnun kalacaklarını düşünüyorum. Böyle sağlıklı güzel bir parlama veriyor. Mat bir görüntüsü yok güneş kreminin ama çok kolay ciltle bütünleşiyor. Beyazlık bırakmıyor. Makyaj altına çok güzel bir baz. Ee, çok beğendiğim bir güneş kremi oldu. Bir de bakıyorum başka anlatacağım bir ürün var mıydı size? Yok. Kutu daha geldi. Mineaderm markasından. Onu da birlikte açalım. Kargo yeni geldi. Hemen onu alayım geleyim. Ben makasımı da aldım. Kutumu da aldım. Ee, Mineaderm'le yeni tanışacağım. The New Lab'le de yeni tanıştım ve güneş kremini çok beğendim. Diğer ürünlerini de denedikçe tabii ki yorumlayacağım. Bakalım e, Mineaderm'den neler gelmiş. Şöyle bir açayım. Ay çok teşekkür ederim. Vallahi çok güzel tatlı bir kutu göndermişler. Ve ürünleriyle alakalı sanırım bilgiler de var. Evet.
Bu da çok güzel oldu. Şimdi bir bakarız neler gelmiş. Sanırım bir yüz yıkama jeli. Şunu göstereyim. Şöyle bir yüz yıkama jeli. Hemen arkasına bakıyorum. E, mineaderm çay ağacı e, yüz yıkama jeli. Kullanıldığı andan itibaren yenilenme, tazelik ve temizlik hissi verir. Paraben, alkol ve sabun içermez. Şöyle bir retinol serum gelmiş. Kırışıklık karşıtı. Hemen son kalan iki ürünü göstereyim size. Bir tanesi hyaluronik serum. Güneş kremi gönderilmiş. Güneş kremleri beni aşırı mutlu ediyor bu arada. Güzel güneş kremi denediğim zaman çok mutlu oluyorum. Instagram'da da size denedim ya. Mesela The New Lab beni çok mutlu etti. E, Foodaholic de yine aynı şekilde çok güzel güneş kremleri. Yani çok kullanımı rahat olunca güneş kreminin ben çok mutlu oluyorum. Hani koruyuculuk tabii ki çok önemli. E, ilk önemli olan şey o. Ama kullanımı da kolay olsun istiyorum açıkçası. Bunu da şöyle size yakından bir göstereyim. Bunu da yine birlikte deneriz. E, Mineaderm'in maksimum geniş spektrumlu güneş koruması sağlayan, güneş kaynaklı cilt problemlerine karşı korumayı destekleyen günlük kullanıma uygun bir güneş kremi. E, zannediyorum ki tüm cilt tipleri için uygun. Direkt olarak bir cilt tipi verilmemiş. E, yorumlarına mutlaka bakacağım. Birlikte deneriz, birlikte de yorumlarız diye düşünüyorum. Çok güzel ürünler gelmiş. Buradan da teşekkür ediyorum markalara. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.